Hepinize merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün ve önümüzdeki birkaç gün sizlerle karantinada neler yaptığımı paylaşacağım. Yaptığım şeyler evden çıkmayarak olacak. Bunu biliyorsunuz zaten, tahmin etmişsinizdir. Ne yiyorum, ne izliyorum, işte derslere ne zaman katılıyorum falan filan. Bunları paylaşmaya çalışacağım. Şimdi evde diyette olduğum için Elif'in kanalında bir tarif var. Ben bunu tabii ki Elif yayınlamadan önce de izledim. Çünkü en yakın arkadaş olmak bunu gerektirir. <laughs> İzlediğim bir tarif var. Şimdi sizlerle onu yapacağız. Çok kolay. Sadece kırmızı biber, yani kapya biber, maydanoz ve kefir ya da yoğurt, artık ne varsa evinizde ona ihtiyacınız var. Ha biz ekstra şey de koyuyoruz işte keten tohumu tozu ve chia tohumu ki tok tutsun. Çünkü bunu akşam yemeği olarak yiyeceğim. Şimdi yapıyoruz. Üzerine kefir ekliyorum. Doğranmayan maydanozum kalmış ama önemli değil. Biraz chia ekledim. Şimdi sırada keten tohumu tozu. Bunu da ekliyorum. Ve hazır. Benim kasem hazır. Videoyu kapatınca içine zerdeçal da ekledim. Şimdi tam bir blogger yemeği oldu. Hepinize selam. Bugün görmüş olduğunuz odamı düzenleyeceğiz. Burası ailemin evindeki odam. Aslında misafir odası gibi bir şeydi. Çünkü normalde Denizli'de yaşıyorum. Karantina dolayısıyla buradayım. O yüzden dedim ki yani burada yazdan beri burada hiçbir şey yapamıyorduk. Fırsat çıkmışken değerlendirelim.
Ülkemize
Şu an bugünlük çalışmam bitti. Aşırı yoruldum gördüğünüz gibi. Üzerine bir de şınav falan yapmaya çalıştım. Şınav çekemiyorum. Yarım falan denemeye çalışıyorum. Koltuğun üstüne, yerde dizüstü falan. İnşallah o da olacak. Ama çok yoruldum. Şimdi bunun üstüne bir duş iyi gider.